Herkese merhabalar. O Haber'in yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün yirmi Temmuz Cumartesi. Öncelikle YouTube kanalımızın ilk videolarına gösterdiğiniz yoğun ilgi diyemeyeceğim. Ee, samimi bir ilgi var. Ee, biz bunun böyle olacağını biliyorduk. Yani çok abonemizin olmayacağını, çok beğenenin olmayacağını biliyorduk. Böylesi işlerde
Çok beğenmeyen demeyelim de beğenemeyenlerin, çok eli gidip de geri çekenlerin çok olduğunu inanıyoruz.
beğenemeyen, evet gösteremeyen, beğendiğini gösteremiyor. Evet. Tüm telefonlara çok teşekkür ediyoruz. İlginize çok teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel eleştiriler aldık. Mesela sevgili Arif, senin sözünü kesmekle çok suçlandım. <laughs>
Estağfurullah.
Bu programda bütün bu e, güzel eleştirilerinizi dikkate alarak
Bunu yapabilen ender kadınlardan biri olduğum için gurur duymalısın.
çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bu ilk programın da heyecanıyla olmuş olabilir. Yoksa biz her zaman için karşıt görüşlerde de olsak birbirimize söz hakkı veren insanlarız. Onun için birlikte program yapabiliyoruz. Şimdi bu hafta şöyle bir şey yapalım dedik. yirmi Temmuz Cumartesi itibariyle geçtiğimiz on gün Didim'de neler oldu? Hangi haberlerle karşılaştık? Kısa kısa böyle bir özet geçelim. Ee, ve özetlerken de yorumlayalım haberleri dedik.
Tabii.
İki bölümden oluşacak bu haftaki o haber. Bir geçtiğimiz on beş günün haberleri, bir de e, bu haftanın konu başlıkları. Bu hafta neler işleyeceğiz?
Bu hafta e, dördüncüsü yapılan Didim Belediyesi'nin Lavanta Festivali'ni işleyeceğiz. Ardından amfiteyatro dosyamız var.
Geçen haftadan söylemiştik. Amfiteyatro dosyası ile ilgili sözümü kestim, özür diliyorum. Sanıyorum bir hafta daha bile e, devam edecek amfiteyatro dosyamız.
Evet, önümüzdeki haftaya da taşıyacak. E, ve çok önemli olan Akbük'ün yaşadığı foseptik problemini bu hafta yine e, dosyalarımızdan bir tanesi.
E, yirmi Temmuz Cumartesi itibarıyla biz geçtiğimiz on beş gün nasıl haberler okuduk basında? Didimli taksiciler bir eylem yapmıştı geçtiğimiz günlerde. Dediler ki ulaşıma zam istiyoruz, geçinemiyoruz. E, işte Özlem Çerçioğlu'nun seçim öncesi e, seçimler bitsin de bu kamerayı toplarız, gereken zammı yaparız dediği gibi seçim mağduru taksiciler. Yani buradan bunu da söyleyelim. Hani insanların ekmek parasıydı. Ee, seçim için bazı durumlar bekletilebiliyor, bazı durumlar ötelenebiliyor.
Evet. Suistimal ediliyor.
Ee, suistimal, tam anlamıyla suistimal, çünkü e, mazota, petrole, yakıta gelen zam e, korkunç oranda artarken e, taksici arkadaşlara ve e, ulaşım sektöründeki hizmet verenlere hiçbir şekilde zam yansımamıştı.
Sadece taksi değil, bu dolmuşlar da, bütün şehirler arası otobüsçüler de, yani ulaşımdaki bütün argümanlar bu işten etkileniyor.
Tabii işte seçim için bunu bekletmişlerdi. İşte geçenlerde Ulaşım Koordinasyon Merkezi U K M toplandı. Aydın'da şehir içi minibüslere tüm Aydın genelinde yüzde otuz üçlük bir zam geldi.
Ülkenin gerçekleriyle beraber olması gereken bir durum. Ama ben şuna biraz daha e, Pozitif ayrımcılık istiyorum. Yaşlı kesime belli bir yaş üstüne tamamen ücretsiz olma, olacağını, çünkü buna sarı civcivleri görüyoruz. Bedava gidiyor, tabiri caizse bedava geliyor. Bence altmış beş yaş üstüne de az da olsa bir meblağ konmalı. Bu konulan meblağ öğrenci fiyatlarından aşağı çekilmeli.
Evet.
yirmi liralık bir dolmuş öğrenci on beş diyor. Bence öğrenci on olmalı ama bedava olan altmış beş yaş üstüne beş lira bile olsa bir meblağ konmalı ki onun da suistimal edildiğini özellikle sarı civcivlerden biliyoruz.
Ya da özellikle altmış beş yaş üzerinde bir hastalık kriteri belirlenebilir. Hani düzenli tedaviye giden gelen, ulaşımı zaruri kullanan kişilere ücretsiz yapılabilir.
Tabii raporlu olanlar
Diğerleri için hani bu böyle gelmiş böyle gidecek diye bir şey yok.
tabii ki.
Madem ekonomik kriz çok yüksek seviyede hayatımızı etkiliyor, diğerlerine de nasıl dokunabiliriz gibi.
Ben bu konuda sadece biraz daha öğrencilerden yanayım. Özellikle bir problem de şu, yaz tatili geldiğinde bu çocuklar hala öğrenci. Tiyatro öğrenci bileti alabiliyor, müzeye öğrenci olarak girebiliyor. Bütün diğer kurumlarda öğrenci statüsünü koruyor. İş dolmuşa gelince mi öğrencilikleri düşüyor?
Evet.
Bu konuda U K M veya diğer şoförler odasından e, talebimiz, öğrenciler on iki ay boyunca öğrencidir. Öğrenim hayatı bitene kadar öğrencidir. Yazlık öğrenci, kışlık öğrenci diye bir durum yok.
Yazın daha bile zor durumları, çalışmak zorundalar.
Zaten yazın dolmuşların para kazanma sezondan dolayı yerinde. Yani bunu da kalkıp da öğrenciyi de onlarla beraber bir tutmamalı. Sonuçta o arabaya, Didim'den yine söylüyorum bunu. O arabaya binen öğrenci senin torunun, benim yeğenim, ötekisinin çocuğu, öbürünün amcasının oğlu, bizim çocuklarımız, Didim'in çocukları. Dolayısıyla dışarıdan gelenler zaten kendi araçlarıyla geliyorlar. Onların dolmuşu kullanmaları çok nadir. Olsa bile yine bize misafirperverlik olarak yine onlara da öğrenci muamelesini. Çünkü o insanlar kendi memleketlerinde öğrenci olarak binebiliyorsa Didim'e geldiği zaman da yine öğrenci olarak binebilmelidir. Böyle derenin önünden, selden kütük e, devşireyim konumu bence yakışmıyor. Bu konuda özellikle şoförler odasına e, ve Sayın Başkanı'na büyük iş düşüyor. Öğrenci on iki ay boyunca öğrencidir.
Tam bu noktada Didim şehir içi minibüsleri indi bindi yüzde otuz üçlük zamla yirmi lira oldu. Fakat e, Didim Söke arasında öğrenci e, tarifesi uygulanmıyor diye şikayetler var. Bunun da altını çizelim. Bu konuda öğrencilerimizin şikayetlerini U K M'nin dikkate almasını ya da Didim Şoförler Odası ya da Aydın Şoförler Odası. Şimdi Kuşadası Gençlik Festivali e, yedinci kez düzenleniyor. E, yine internete düşen haberlerden biri karşımıza çıkan. İnsan bir böyle ya biz niye Kuşadası'na gidiyoruz diyor yani içinden. Yani öğrenciler için e, öğrenci tarifesi olmasa da çocukların yapabileceği bir şey yok.
Vallahi demek ki Sayın Ömer Başkan'ın Hatice Hanım gibi e, tasarruf tedbirlerinden haberi yok diyeceğiz bu durumda.
Evet, gerçekten.
Yani bizde öyle, bizde insanlar sınıf e, yılda bir kez olan imtihana girerken bile tasarruf tedbirlerini bahane edip araç kaldırmayanları görünce ve o bahaneye sığınınca galiba herhalde o genelge Kuşadası'na gitmemiş diye düşünüyorum.
Şimdi gençlerden e, böyle ihbarlar ya da böyle talepler geldi. Kuşadası Gençlik Festivali işte yedincisini yapıyor. Çok güzel konserler var. İsteyen çadırda kalabiliyor, isteyen farklı konaklama.
Benim oğlum da oradaydı.
Günübirlik e, gidip gelebiliyorlar. Yani hani Didim Belediyesi'nden böyle bir jest istiyorlar. E, biz buradan iletelim gençler için e, Kuşadası. Keşke burada olsa da Kuşadası'ndan bize gelseler.
Tabii ki en güzeli o.
E, ama e, maalesef e, kamu tasarrufları tedbirleri kapsamında bizde biraz zor ilerliyor. Bu arada Fethiye, Marmaris, Didim, Turgutreis, Bodrum e, feribot seferlerine yeni tarife ve yeni zam geldi. Geçen hafta sormuştuk bunu.
Hayırlı olsun.
Didim'den mi Bodrum'a daha çok gidilecek, Bodrum'dan mı Didim'e gelinecek diye. Maalesef Didim'den de giden olmamış, <laughs> gelen de olmamış. E, öyle görünüyor ki e, günlük beş seferle başladı İDO. üçe düştü. Şu an sanıyorum en son baktığımda iki idi. iki sefer vardı. E, iptal ediyorlar çünkü yolcu yok.
Tabii ki. Çünkü o bir seferi bile belli bir rakama maliyeti var bu işin. E çünkü öyle bir talep yok. Yani e, işte sadece reklam amaçlı, sadece ben yaptım oldu zihniyetiyle yapılan bütün işler sonunda elinde patlamaya mahkum.
Ya işte buna çok üzülüyorum. Yani o kadar büyük şaşa, o kadar büyük haber karşılığında e, hani grupları insanlara böyle öncü gruplar gönderilebilmeli. Giden grupların ya da gelecek misafirlerin Didim'i tanımalarına olanak sağlanmalı. Otelciler, turizmciler devreye girebilmeli. Tabii bütün sektörler bir arada iş yaparsa böyle bir şey olur. Ben yaptım oldu, açıyorum bakın.
Tabii ki.
E ne oldu? Muğla Büyükşehir Belediyesi açıklama yapıyor. Vatandaştan gelen talep üzerine fiyat ve saatleri güncelledim diyor. Bunu da yemedik. <laughs> Yani hiçbir vatandaş zamlansın bu tarifeler, biz çok ucuza gidiyoruz demez.
Aynen. Bunu da yemedik.
E, bu arada e, Emekliler Sendikası, e, Emekliler Sendikası çok aktif Didim'de. Bütün eylemlerde onlar. Bütün e, protestolarda, etkinliklerde onlar eylem yaptılar. Didim'de tencerelerle, tavalarla TÜİK'i protesto ettiler. Öğretmenler Ö M K'ya bir tepki gösterdi. E, sendikaların yükselttiği işte İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde basın e, açıklaması yaptılar. E, Didim'de başka neler oldu? E, belediyelerin yetkili sendikaları belirleniyor. Burada çok ilginç bir durum var. E, o belediye hangi sendikadaysa diğer sendika ona mobbing uyguluyor. İşte DİSK'te ise e, belediye iş, belediye işte ise DİSK. Ya bu sendikalaşma süreçlerinde bence sendikaların e, işçi bilinçlendirmesi gereken bir süreç var.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer bir sendika binasının açılışını belediye başkanı yapıyorsa zaten orada sendikacılık yoktur. O bir sarı sendikadır. Türkiye'deki genel son yirmi beş yılda olduğu gibi sendikaların renklerinin sarıya dönmesinin en güzel örneklerini de bu bölgelerde yaşadığımız şehirde de görüyoruz. Yani e, bakıyoruz, bize cevap verenlere dahi baktığımızda belediye başkanının otomatikmen işgal ettiği konum itibariyle karşısında muhalif olması gereken kişiler belediye başkanının en çok taklacıları konumunda, onların savunucuları konumunda. Didim Belediyesi, Didim'den yine örnek veriyorum. Dünyanın en iyi belediyesi, en iyi hakları veren belediyesi bile olsa sendika temsilcisi olarak sen yine karşısında olacaksın. İyinin daha iyisini almanın peşinde olacaksın. Ama Didim'deki sendikaların hepsi, ayrım etmiyorum.
Doğru.
Kimin güç, eline güç geçirirse onun borusu ötüyor. Ama yine söylüyorum, geçmişte de gördük değişik sendikaları, hepsi en azından temsilcileri sarı sendika konumundalar. O yüzden de ben Didim'deki belediye sendikasını çok da ciddiye almıyorum. Hangi grubun elinde olursa olsun.
Şimdi oysa sendikacılık çok önemli. Bak, Özel Öğretmenler Sendikası bir araya geldiler.
Tabii.
Ee, Ankara'da günlerce eylem yaptılar. Dediler ki biz taban maaş istiyoruz, biz öğretmenlik meslek yasasına karşıyız ee, ve kazanım elde etmeye doğru ilerliyorlar. Yani sendikalaşma bu anlamda çok önemlidir. Bence A sendikası, B sendikasından önce belediyeler gerçek anlamda işçilerine sendikalaşmanın ne kadar kıymetli ve önemli olduğunu altını çizdi. Hangi sendika alırsa alsın bilmiyorum.
Tabii ki.
Haberlere devam ediyorum. Geçtiğimiz haftalarda ne oldu? Didim'de on beş Temmuz şehitleri anıldı. Ee, haberdeydim, meydandaydım. İlk defa Didim kent meydanını bu kadar sakin gördüm. Ee, burada hatta anlam veremedim. Yani normalde işte o ikramlar, lokmalar, işte yapılan... Hatırla bundan iki sene önce ne kadın.
Evet.
Sence neden?
Mevzu değişti. Türkiye'de gündem değişti. Ekonomik sorunlar değişti. O işin reklamı bitti. Sezona girdi. Hani var ya sezon finali. on beş Temmuz'da sezon finalini yaptı diye düşünüyorum. Bundan sonra da gitgide artık unutulması, siyaseten unutulmasının daha karlı olduğu düşünülüyor bence. Yavaş yavaş unutulmaya doğru yol alıyor.
Yani bunu söylerken neyle kıyaslıyoruz? Geçmiş yıllarla kıyaslıyoruz.
Evet, tabii ki geçmiş yıllara kıyaslama.
Yani evet belki yani mevcut için yeterlidir. Biz bu kıyaslamayı önceki yıllara göre bakıp bana göre yetersizdi. Bana göre başka ne yetersizdi? Ee, son günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı yine e, zamlara karşı işte ışıkları aç kapa eylemi. Mesela o da hiç karşılık görmedi. E, Didim'de hiç gördünüz mü bilmiyorum. Biz görmedik yani.
E, gündüzdü çünkü. Yani ışıkları açıp kapatmanız için bir ortamda değişiklik olması gerekiyor. Hangi aklı evvel arkadaşlar bunu saatini belirlemişse onları tebrik ediyorum. Herhalde e, İran saatine göre ve daha doğu ülkelerine göre ayarladılar bunu. Yani dokuzda Didim'de hava aydınlık, açıp kapatsanız da bir şey ifade etmiyor. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin bence demek ki danışmanlarının e, batıdan da bir iki tane alırlarsa belki uyaran olur.
Didim hep eğitim sıralamasında hep en üstlerdedir. Hep bir çocuğumuz bizi çok mutlu eder, hep gururlandırır. Esra Karakaya Anadolu Lisesi son sınıf öğrencisi Yağmur Çetin Türkiye sıralamasında ilk bine girmiş. Ee, Yağmur'u ve e, öğretmenlerini tebrik ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Ee, yine haberlere baktığımızda hızlı hızlı mesela Didim Belediyespor tesissiz kaldı diye bir haber var. Spor haberleri bu hafta çok hareketli. Ee, bu Belediyespor'un tesissiz kalması,
Şimdi Belediyespor her dönem, bak sadece bu dönem ya bir önceki dönem olsa, her dönem belediye başkanları ve siyasilerin en çok kullandığı alanlardan birisi. Bu da geçmiş dönemi de böyle oldu. İşte Didim Belediye Başkanı'yla Ahmet Deniz Atabay'la Belediyespor'un başkanı arasındaki ticari ilişkiler, karşılıklı ahbap çavuş ilişkiler Didim'in gündemindeydi zaten. O günlerde Belediyespor böyle bir aynı zamanda bağış aklama yeri. Bunu yıllardan beri bilmeyen de yoktur. Müteahhitlerin en çok uğradığı, sporun, futbolun feyzinden anlamayan bütün müteahhitler Belediyespor'u iyi bilirler. Çünkü bütün bağış adı altındaki e, rüşvetler onun üzerinden döner. Bu dönemde e, Belediyespor kullanıldı, kullanıldı. Demek ki artık ihtiyaç duyulmuyor. O yüzden de bir köşeye atıldı diye düşünüyorum.
işte bunun böyle olmaması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Tabii ki.
Şimdi Belediyespor e, açıklama yapmış, demiş ki e, Belediyespor takımına tahsis ettiği tesisleri belediyenin geri almasından dolayı. Şimdi belediye demek ki kafasına göre sporcu, yani burada önemli olan
Ama şimdi adı üstünde zaten Belediyespor nereden geri aldı? Belediyespor, Belediyespor. Kaldığı yer itfaiye binasındaki yerlerde. E, şimdi bakın, bir önceki dönem yine söylüyorum, Ahmet Deniz Tabay Belediyespor'dan belediye adını çıkarıyorum diye ortaya çıkan bir fikirle ortaya çıktı. Halktan gelen tepkiler üzerine bundan geri adım attı. Belediyespor, daha doğrusu belediye yönetimleri Belediyespor'u her zaman kendilerine yük olarak gördüler. Böyle olmaması lazım. Günümüzde gençlerin özellikle uyuşturucu batağına düştüğü çok aşikar. Çeşitli alkol veya diğer kötü alışkanlıklarına çok düştüğü çok aşikar. Belediyespor'a, spor açısından bakıyorum olaya. Futboldaki başarı olarak, ligdeki durum olarak bakmıyorum. Gençleri birçok kötülükten kurtaracak altyapılarıyla beraber büyük bir hizmet verdiğini düşünüyorum. O yüzden bana göre belediyenin birçok şeyi fuzuli geliyor ama Belediyespora misyonundan dolayı harcadığı para bu halkın parası. Bu halk da Belediyespor'la ilgili hiçbir zaman problem çıkarmamıştır. Ona ödenen paraların miktarını problem etmemiştir. Halkın Belediyespor'la alakalı bir problemi yoktur. Siyasilerin Belediyespor'u kullanmakla alakalı Problemi vardır.
Siyasetin sporu ve sanatı kullanması çok ciddi problem.
Evet, problem.
Burada bunun altını çok net ifade etmek istiyorum ki Didim'de işte Yenihisar Spor, Altınkum Spor, Didim Belediye Spor, farklı farklı spor kulüpleri var. Ya bir tane Didim Spor'umuz olsun. Yani ben o kadar anlamıyorum. Hani Didim Spor'umuz olsun, çocuklar maçlara gitsin, yerel maçlar heyecan uyandırsın, insanlar ait hissetsin, kendini bu şehre ait hissetsin. Bu şehre ait hissetmek için spor en iyi yöntemlerden birisi, sanat başka bir yöntem.
Evet.
Ee, ben belediye sporun hangi yöneticisinin olursa olsun hiçbirinin karşı koymadığı bu e, herkesin memnun olduğu çark sisteminde bütün yöneticileri bu anlamda eleştiriyorum. Gerçek anlamda gençleri bu spor çarkının içine dahil edemedikleri için. Ama ben yine de üzüldüm. Ee, kulüp başkanı Murat Küçüker tarafından yapılan basın açıklamasında demiş ki ne yazık ki e, sponsorumuz da yok. E, ne yaşanırsa yaşansın altyapıdaki hiçbir oyuncumuzu kaybetmeden ligdeki yerimizi almaya devam edeceğiz. Ben elimden geldiğince destekleyeceğim demiş.
Evet.
Tabii burada tek bir kişiye kalması da doğru değil. E, Didim Belediyesi'nin belediye sporla olan yapılanmasını ciddi olarak ele alalım. Bir başka programda bunu uzun uzun spor dosyası yapalım.
Evet, bence çok önemli bir konu. Dediğim gibi belediye spor bazı iş adamları açısından belediye ile işlerini ortak yürütme platformu olarak kullanıldı. Belediye spor sadece işin aracı bölümüydü. Asıl amaç belediyenin imkanlarından veya kendi ticaretiyle ilgili belediyenin sağlayacağı imkanlardan yararlanmak için kullanıldı. Aslında kimse belediye spor konusunda samimi değildi. Gerek siyasette yükselmek için, gerek dediğim gibi kendi ticaretini belediye üzerinden problemsiz halletmek için belediyeyi kullandılar. Ne zaman ki kendi işleri hallolduğunda bir anda belediye sporun bir yük, bir masraf, bir e, gider olduğu o zaman akıllarına geldi. Dolayısıyla hiçbiri samimi değil. Hiçbiri samimi değil. Samimi söylüyorum, bunu şahsen de tanıdığım için söylüyorum. Bedri Altıntaş'ın dışındaki yöneticilerin hiçbirinin elini cebine attıklarını da düşünmüyorum. beş vermişlerse karşılığında on beş almışlardır.
Şimdi tam <clears throat> hazır spor haberindeyken bir spor haberimiz daha var. Üçüncü lig ekiplerinden Efeler sıfır dokuz S F K e, Yeşil Beyazlılar e, isim değişikliğine gitti. E, bu haftanın yine spor e, dünya camiasını çok ilgilendiren haberlerinden biriydi. Altınkum Spor Kulübü oldu. E, bu konu da çok e, konuşulmaya muhtaç konulardan birisi bence. E, yine spora siyasetin karışmasıyla ilgili, yine hoşlanmadığımız tarafından bakacağız. Tabii biz bardağın hep boş tarafından baktığımız için.
Evet.
Ee,
Burada da aynı şey söz konusu. Yine bir siyasi oyun var işin içinde. Efeler sıfır dokuzun başkanı, eski Efeler Belediye Başkanı Fatih Atay'dı. Ondan sonra yine bizde var ya bir önceki dönemin projelerini Didim'de olduğu gibi örneklerini gördüğümüz gibi TUKAK'a ilan etmek. Efeler Spor'da maalesef Belediye Spor, Didim Belediye Spor gibi bir süreç yaşıyor. Didimli olarak burada profesyonel bir ekibin, bir takımın olmasından mutluluk duyuyorum. Didimli ve futbol sever biri olarak. Ama bunun yolu bu değil.
evet yani bir de
Yani şöyle söyleyeyim size, biraz daha bu konuyu ben e, Aydın'la da görüştüm. Şu an Efeler Spor'un bütün futbolcuları diğer takımlara transfer oluyor. Yani bir futbolcularla gelmiyor, isim olarak geliyor.
isim olarak geliyor.
E, içi boşaltılmış bir kulübün üçüncü ligde de adı geçse bir sezon oynayıp küme düşmesinin de Didim'e de veya buradaki futbol seyircisinin her maçta mağlubiyette ayrılmasının da bir çok da anlamı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yine bilgilerim arasında var, Altınordu'yla bir anlaşma yoluna gidilmiş. İşte on iki civarında Altınordu'nun altyapısından futbolcu buraya aktarılması anlaşması yapılmış.
Hı hı.
on iki tane futbolcunun bir kulübü ayakta tutamayacağını da önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Zaten oradaki basına geçen süreç de çok sıkıntılıydı. İki ayrı başkan farklı açıklamalar yaptılar. Biri dedi ki isim değişecek, öbürü hayır öyle bir şey yok dedi kendi.
Tabii ki.
Yani bir aidiyet yok. Böylesi durumlar çok hassas yürütülmesi gereken süreçler. Biz burada da hani aynı eleştirim, aynı şerhe düşerek devam ediyorum.
Katılıyorum.
Sporu ön plana çıkaran, takımlık ve duygudaşlığı ön plana çıkaran, gençleri spora ikna eden, motive eden çalışmalar istiyoruz. Ama yine de hayırlı olsun. Yine haftanın haberlerinden başarılı olurlar ama biz yine yakın takipçisi olacağız.
Evet, hayırlı olsun. İnşallah da başarılı olurlar.
Konuya dair kendilerini de davet edebiliriz. Yani kendileri de durumlarını anlatabilirler. Ama biz bir takımın yok olmasını ya da bir şeyin üzerine konmak ya da bu şekilde var olmayı doğru bulmuyorum kendi adıma. Ne varmış geçen hafta? Jandarma, Didim'deki jandarma vatandaşlarla el ele e, atık camları toplamış. Bu çok güzel bir proje. Ee, özellikle tebrik ediyorum. Çünkü orman yangınlarının en büyük sebeplerinden birisi çevre kirliliği.
Evet.
Yana yana hiç ormanımız kalmadı. Didim'de bu konuda bir...
Şanslı bir yer. Ormanımız yok. Yani ormanımız <laughs> en azından makilik alanlarımız var.
<laughs> Evet. <laughs> Yanacak.
Geçenlerde yine e, Hisar Mahallesi'nde öyle bir makilik alan ama otel yapılacak öyle bilerekten yakılacak ormanımız yok. Çok şükür.
Şimdi bizim yok ama e, hemen yan komşumuz Söke'de çok ciddi e, yangınımız vardı. E, ve üçüncü yangın yine geçen haftanın haberlerinde en çok okuduğumuz, karşımıza çıkan haberlerden birisi.
Evet, kağıt fabrikası yanında.
Maalesef beş gün devam eden e, yangın Oradaki o verimli araziyi bitirdi, fabrikayı bitirdi, insanların sağlığını bitirdi ve Söke Emek ve Demokrasi Platformu bu tavrını ortaya koymuş ve bir açıklama yapmışlar. Ee, Emek ve Demokrasi Güçleri e, önlem açıklan, önlem istiyoruz, artık bu durumları tekrar yaşamak istemiyoruz diye. Çünkü kağıt fabrikasının binlerce metreküp suyu, onlarca açtığı yeraltı su kuyularını kullanarak Söke'nin gelecekte yaşayacağı susuzluğun en büyük sebeplerinden biri olacağına dikkat çektiler. beş on yıl içerisinde su sıkıntısı içme suyunun yanı sıra tarımsal üretimi de etkileyecek dediler. Bunu niye gündemimize aldım? Söke'nin tarımı biterse Didim'in de biter. Çünkü Söke Ovası Aydın'ın biter, Türkiye'nin biter.
Aydın'ın biter, Türkiye'nin de biter.
Bu çok önemli bir haberdi. Ee, evet, o kağıt fabrikasının hiç orada belki kurulmaması gerekiyordu.
İşte sahiplerinden beraber kimlerle ilişkisi olduğunu bilmek lazım. Ben her zaman savunduğum bir şey var. Aydın'ın genelinde henüz iktidarın milletvekili yok. Biz her dönem milletvekilsiz geçiyorum. Özellikle iktidar milletvekilleri yok. Yok hükmündeler. Çünkü bu kadar bariz bir sorunu, yani bu kadar yeraltı sularını kullanan bir e, fabrikayı Söke'nin ovasına dikmek için Aydın milletvekili olmamak lazım.
Olmamak gerekiyor. Aynen öyle.
Yani karşı taraftan başka bir ülkenin hatta milletvekili olmak gerekiyor. Düşman bir ülkenin milletvekili olmak gerekiyor. Burada tamamen ahbap çavuş ilişkileriyle bu işlerin yürüdüğünü de çok iyi biliyoruz. Yani sadece bu kağıt fabrikasıyla ilgili demiyorum. Yani çevrecilerin dikkat çektiği bütün alanlarda bir Aydın'a ihanet söz konusu.
Yani Söke'nin en kıymetli şeyi yeraltı sularıydı. Kağıt fabrikası çok su kullanıyor ve gerçek anlamda hem fabrika gitti, kendilerine de geçmiş olsun diyorum. Yani o da büyük bir yatırım, çok zor.
Tabii ki burada bir milli servet, milli servet yani tabii ki fabrikaya ve fabrika sahibine geçmiş olsun.
Hani o da milli servet, onlara da çok üzüldük. Ee, Söke'nin havası, suyu kirlendi, toprağının bereketi bitti. Bakın birileri para kazanacak diye Söke bitti, Söke'nin beş on yıl içerisindeki su kaynakları bitti. Hatta bugün bir açıklamamız daha vardı haberlerimizde, onu da hemen hatırlatalım. Ee, çiftçiler para kazanamayacağız bu gidişle, ee, çünkü bizim suyumuz yok diye açıklama yaptılar. Çiftçiler susuzluktan şikayet ettiler. Ee, barajlarda, Aydın barajlarında su doluluğunun da beklenenin çok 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 altında olduğunu, zaten mevsim normallerinin çok üzerinde devam ediyoruz.
Evet.
Aydın Ziraat Odaları İl Koordinasyon Kurulu e, tarım arazileri için kullanılacak suyun önümüzdeki hafta biteceğini açıkladı. E, barajlarda su kalmadığı için bu susuzluğun ürünlere, ürünlerin de fiyatlarına yansıyacağını biliyoruz. Söke bizi doğrudan Didim haberi değildi ama bu bütün Türkiye'yi ilgilendiren bir haber olduğunu düşündüğüm için aldım. Bununla beraber geçen hafta ne vardı? Mesela basında çıkan haberlerden birisi Didim'de yüzde otuz İngiliz, şey yüzde kırk İngiliz, yüzde otuz Alman turist yoğunluğu Didim'de. Şimdi biz tabii ki de bu yüz, Turist yoğunluğu vardır.
Sokakta görmediğimiz arkadaşlar,
Ama nerede bu İngilizler, Almanlar? Ee, aynen her şey dahil olduğu için otelden dışarıya çıkmıyorlar.
otellerde.
Keşke görseydik o İngilizleri, Almanları. Burada belediye başkanımız da açıklama yapmış. Demiş ki turist oranının yıl sonunda bir buçuk milyonun çok üzerine çıkacağına inanmış. Şimdi biz de bir açıklama yapalım. Biz evet böyle rakamlarla, sayılarla, otuzlar, yüzde kırklar, yüzde yetmiş doluluklar gerçek anlamda ekonomiye yansımıyorsa, gerçek anlamda sokağa yansımıyorsa bu haberlerin toplumda hiçbir karşılığı yok.
Vallahi belediye başkanı yerinde olsam bir buçuk milyon turistle gurur duymazdım. En azından foseptikleri çekebiliyorsan gurur duyman lazım.
Evet.
Yani <laughs> sen o konu e, seninle alakalı değil, bir yani otel ismi vermeyeyim de bir beş yıldızlı otellerin yüksek para kazanması seni ilgilendirmiyor.
Plajlar çok kirli.
Sen yapman gereken hizmetlerle alakalı. Bunlar sana hep yük. Bir buçuk milyon kişinin e, sifon çektiği bir e, belediyeyi yönet, yönetmeye çalışıyorsun.
Şimdi,
Bence olaya kendin açısından bakarsa, hangi açıdan baktığında bilmiyorum, bunu nereden gurur duymuş. E, bırakalım o büyük otellerin sahipleri bu konuda mutlu açıklamalar yapsın.
şimdi bu turistler bu şehrin kaynaklarını kullanıyorlar. Elektriğini kullanıyor, suyunu kullanıyor ama gerçek anlamda şehre katma değer bırakan turist grubu değil.
Evet.
Biz bunu istiyoruz.
Bizde büyük liman yok ki geldiler beş bin turist pazara yayıldı, Altınkum esnafı halinden memnun, öyle bir durum yok ki. Sen o turisti otelden çıkarıp Altınkum'a indirebiliyor musun? Sen daha sayısını tam bilmemekle beraber yirmi otuz tane engellinin e, satış yaptığı alanı nasıl canlı tutarım diye her gün orada etkinlik yapmaya çalışıyorsun. Sen Didim esnafını, yani sen Didim esnafının burada bir buçuk milyondan Didim esnafına ne geldi?
Her gün değil ya. Bir iki defa göstermelik. Yani ona da çok öfkeleniyorum ayrıca.
Altınkum esnafı bundan ne kazandı? Senin bunun e, kaygısında olman gerekiyor. Dediğim gibi
Nitelikli turist istiyoruz biz. Otellerin doluluk oranları ile ilgili dedi.
Didim'i gezen turist istiyoruz.
Gezen, e, Didim'i tanıyacak, kültürel değerlerine hakim insanlara, e, turist geldi mutluluğu yaşatacak turistler istiyoruz. Bu mümkündür. Yani bu boş bir dilek değildir. E, geçen haftalarda Didim Ticaret Odası'nda turizm kanaat önderlerinden e, Barener'in yaptığı açıklamalar içerisinde de vardı. E, hatta verelim bu programda onun yaptığı o açıklamayı da verelim. Böyle turistler var, mümkündür ve biz bu grup turist istiyoruz. Hemen haberleri hızlı hızlı geçiyorum. Didim Fevzi Paşa sakinleri yetersiz sağlık hizmetiyle ilgili bir şikayette bulunmuşlar. E, haftanın iki günü belirli saatlerde hizmet veren sağlık ocağında, muhtarlığın yanındaki sağlık ocağı, haklılar. Çünkü orası genellikle orta yaş ve üzeri e, insanların yaşadığı.
Evet.
Didim zaten genelinde böyle. Ama e, şöyle, Didimliler de şikayetçi.
Şimdi bizde atalarımızda bir şey vardı. Derdi yetti ölüye de, yetti diriye de kaldı ölüye hesabı.
Ee, Didim'deki hastanenin durumu belli. Ek hastane inşaatı hala devam ediyor.
Bitmedi orası da.
Sezonluk belli. Yine deminki lafa dönelim. Bu bir buçuk milyon turistimizin hepsi sapasağlam gelip sapasağlam gitmiyor. Bunlar da sağlık hizmetlerine ihtiyaç duyuyorlar. Yani mevcuttaki Didim'deki sağlık kuruluşları yeterli değil ki Fevzi Paşa'ya da.
Şimdi ama Fevzi Paşa'da yerleşik üç bin kişinin yaşadığı söyleniyor. Belki yaz, yazın bu nüfus oranı çok daha katlayacaktır. Ee, çoğunun kronik rahatsızlığı var. Biz buradan onların seslerine ses olalım. Fevzi Paşa gerçek anlamda haftanın iki günü ve belli saatlerde hizmetin çok daha fazlasını hak ediyor.
Evet.
Kestik.